Bak, kanka ben o kadar bokladım. Bir dinleydin amına.
İzleyelim hocam pardon. Bu arada Husam sana büyük kırıldım. Biz daha o on üçü tamamlayamadan sen gittin on dördü çıkarttın. Eyvallah. Bunu yazdım bir kenara biliyor musun? Bunu yazdım.
Uyuyakalmışım Allah çarpsın. Beni herkes öldü sanmış. Şey yirmi yirmi bir gibi bir kalkar. yirmi yirmi gibi kalkıp arkadaşlarımla selamlaşırım.
Bir otuzu biri patlatır.
Şimdi kendimize hemen aerobik yapalım.
Ben beş ayda bir burun ameliyatı yaptım. beş ayda bir.
Kaç para verdin disco?
Ödemedim. Fiyat ödemiyorum.
Oğlum ödeme neyle oluyor?
Ödeme yok. Şu an sevgilim yok. Flörtüm de yok.
Ben ne yapayım yani bu bilgiyi Onurcan?
Ne yaparsan yap belki. Lazım olur sana.
Oynamak istemiyorum. Oynamak istemiyorum.
Numarasına cezalı P K'ya ne dersin? Kaybeden kazananın numarasını versin.
Tamam hadi kabul et.
Vurun çocuklar, saldırın çabuk. Çabuk ekrana tam.
Ankara'nın neresinden?
Burada söylemiyorum onu ya.
Burada soyunamıyor musunuz?
Neden lan? Neden neden?
Hangi manifest kızısınız?
<laughs> Bilmiyorum ki manifest kızlarını.
Nasıl bilmiyorsun?
Hangi manifest kızısın peki?
Zoktay. Bazen de Lidya ama. Lidya da sarı saçlı olan.
Sizden daha akıllı.
Başka bir yerde açmıyor musun sen yayın?
Hiç ömrümde hiç başka bir yerde yayın açmak istemedim bu saatten sonra.
iki sıfır. Şeytanın ta kendisi.
Sen oyun oynuyor musun?
Oynarım.
Ne gibi oyunlar?
Soyunma cezalı P K.
Peki Soyak hatırlandı.
Onu bilmiyorum.
El oynama.
Ama
Bizim arka bahçemiz var. Biz ne yapıyorduk biliyor musun? Tuğlalardan kendimize yatak yapıp orada güya kampçılık <laughs> oynuyorduk.
Ne anlatıyor lan?
Biz de toplu otuz bir patlatırdık. Toplu otuz... Oğlum sana geliyor mu ses? Kral hakkını helal et.
Annem uyudu ya. Annem beni onaylamadı.
Aa, götür hemen bizi yanına yatır. Hayır lan götürme, kadın şimdi orası burası açıktır. Şaka yaptım lan.
Böyle yatıyor.
Ha. Oğlum kadının rahatını. Aha. Merhabalar. Merhabalar, nasılsınız Hilal Hanım?
İyiyim, siz nasılsınız?
Sizi bir arkadaşımla tanıştırmak istiyorum. Çok Levi şahsına münhasır bir kişi.
Olur.
Hayranlarım seni çok seviyor.
Teşekkürler tatlım.
Diyorlar ki Hüsam'ı yayına alın.
Selman Can.
Bunu sikerim kapatırım.
Hüsam'ı seviyorlarmış.
Yok yok sizi Si- sizi daha çok seviyorlar.
ben de seviyorlar.
Selman Can öyle değil mi?
Ha öyle öyle, Allah kabul etsin.
Oğlum bu çocuğu beni nerede?
Kaç doğumlusun sen canım?
Ee, ben e, şey, şey diyorum, hani, hani iş izliyorum.
Annesini dövüyor diyorlar. Bu nedir?
Bak.
Ben hayatım boyunca hep lanetli bir insan olarak kalacağım.
Hilal Hanım öyle bir şey yok Allah aşkına ya.
Hilal Hanım sen öyle şeyler okuma, tamam mı? Okuma. Tamam mı?
Amına koyayım koyacağım, öldürteceksin kendini bana gece gece.
Hilal Hanım gidecek misiniz?
Bir dakika. Ya, o mu?
Aha. Sen anladın mı?
Aa.
Lan ne olmuş kadına?
Aa. Aa.
Ben ben de bir Google'ladım görünce.
Aman. Zaman çok acımasız arkadaşlar. Zaman Acımasız zaman
Acımasız zaman.
Evet.
var böyle ya.
Selman ağzına s- Kadın da kaçtı. Kadın da kaçtı.
Kim la o mu?
Ay nasıl kim?
Yani su evde yok da ya, şey yapmayın abi.
Hemen, hemen bir çektik abi. Hemen bilmeyenlere bir tanıt abi.
Yani Hilal Cebeci ya.
Abi, Kanka. Hatırlarsınız ya.
Ben tanımıyorum la.
Oğlum nasıl lan?
Oğlum iyi misiniz? Nasıl yani?
Bizim yaş yetmiyor diye mi acaba?
Lan yok. Hilal Cebeci baya eskiden beri var ya.
Abi biriniz iki Hilal.
Kanka, bir tane-
Hilal Cebeci ipe ipe sansürsüz.
Hayır bak.
Bildin Barış'ım bildin.
Bir dakika. Tek bir fotoğraf.
Ali-
Nerede o fotoğraf? Dur.
Ne Ali Bey?
<laughs>
Niye böyle bir şey yapmış kendine ya?
Oğlum yaşlanmış kadın o ne demek amına koyayım ya? Allah Allah.
Hayat. hayat böyle işte.
Devam abi devam.
Ya sen ne kadar tatlısın ya.
Ben sana sorayım bu sefer. Date'e çıksak hesabı kim öder Hüsam?
Hesabı ben, öderim.
Ama detay şu, date'e ben seni davet ediyorum.
Yine ben öderim.
Amca sen bize bir alkol al sana zahmet.
Hüsam, e, biz seninle date'deyiz ama sen şey diyorsun, hesabı ben kadına ödetmem, ben ödeyeceğim diyorsun ama ben lavaboya gidiyormuş gibi yapıp hesabı ben ödemişim.
Ne oldu ya, rengin
Tepkin ne olurdu?
Hanımefendi bir soru sordum, cevabını almak isterim normal bir insan gibi. Emisen. Emisen Nick'in orijini nedir?
Emişen. Şöyle.
Emişen.
Emişen ne demek ya?
Emişen e, soylu insanların eski dönemde kız çocuklarına veriliyordu. Babaannemin ismi babaannemden de bana geçti.
Risk al. Başarırsan mutlu olursun. Başaramazsan büyürsün.
Hadi bakalım.
Seninki ne?
Sikişen. Ne cezalı yapacağız?
Ne cezalı istersin?
Şey yapalım, yumurta içme yapalım. İstanbul'da sahip olduğum kulüplerden birinde sizi bir gece ağırlamak istiyorum be! Getir lan yumurtayı!
Konuşurken beri konuştururken benim iffetime sahip oldun.
Ne?
Hangi ara oldum? Sen biraz içtin mi Yazgı?
Hüso, hüso.
Yazgı Hanım, iki bin promil olmanızdan şüpheleniyorum şu an.
Gülme oğlum, doğru söylüyorum.
Hüso,
Ne yapıyorsun mesela? Niye Hüso Hüso diyorsun? Evde yumurta mı yok? Niye Hüso spamlıyorsun sürekli?
Hüso, Hüso.
Icardi bilmiyorum diyor.
Ne yapıyor abi?
Delirdin mi lan?
Benim, <laughs> benim hiç alkolüm.
Ne yaşıyor?
İçtiğinde fena dağıtıyor hanımefendi.
Ama sen de yapmıyorsun.
Ben ne yapacağım?
Hüso.
Oğlum sen mal mısın? Embesil?
İsminiz neydi?
Tülay ben. Siz?
Tülay Hanım, ben de Orhan. Çok memnun. Pamuk. Suriyeli mi o kadın? Kim o?
Benim ya. Aşk olsun Osman. Aşk olsun ya.
Osman
Osman kim ya?
Osman dedin ya az önce.
Aşk olsun Orhan ben.
Ay Orhan özür dilerim.
Aşk olsun. Bir boydan görebilir miyim?
Hayır boyum bir yetmiş sekiz işte. Videolarımı görmedin mi Orhan?
Orhan kim? Osman benim adım.
Az önce Orhan demedin mi ya?
Ya hanımefendi Allah aşkına üç lira aynı hatayı yapıyor.
Kriterlerin ne mesela?
Kadın olması, göğüsler.
Ay yok artık. O kadar mı yokluktasın?
Çok yokluktayım.
Ay Orhan ya sana inanamıyorum.
Hanımefendi az önce söyledim ya Osman olduğunu.
Ay Osman kusura bakma.
Hanımefendi üç etti de. Siz az önce Orhan dediniz, ben dedim ki Orhan kim? Osman ben.
Ben gerçekten isim hafızam yok. Ama şey başta Orhan anladım. Sonra Osman demişsin. Aklımda Orhan kaldı, anladın mı?
Evet. Evet.
Orhan zaten.
Ya. <laughs> Sen benimle te- geçiyor. Öyle düşün. Mesela kaç yaşındayımdır?
yirmi dokuz otuz derim ben.
yirmi dokuz otuz. otuz yokum. Bilmiyorum.
Oo.
Yozgat ne?
Al işte Yozgat
Ne yaparsın? Günlük olarak ne yaparsın mesela?
Ee, sabah kalkıyorum. Bizim tekel bayimiz var. Aa yemek
Babana da kardeşim.
Ya ne oluyor amına koyayım ya?
Kim o?
Hocam tehlikedeyiz.
Ulan sen nasıl kadınsın lan? Telefonu kapat çabuk okul
Allah seni kahretmesin ya.
Ay, o, o bile yok bende. Ya bu kim ya?
Ne oldu ne oldu?
Rusya'da olanlar çıkın derhal oradan. Putin'in bağımsız.
Abi Lemina! Lemina sakın! Lemina sakın! Ne oluyor ya?
Lan sana değil, sana değil, sana değil!
İptal et, iptal et, iptal et.
Allah'ım ben ne yaptım? Ya! İbrahim hangi kaleme soktun bizi?
Yapayım.
Dur bir dakika. Ben de B M W M üç var, ben bu kadar rollenmiyorum mu? Orospu çocuğu, ben burada her gün üç milyar para harcıyorum.
Niye bu kadar az çıkıyorlar?
Anasını siktin, arabada gaz kalmadı.
Motoru göster.
İçinden kastın motor mu?
Hüsam abi donuyorsunuz amına koyayım.
<laughs> Sen donuyorsun.
Ya da bize donmuş numarası yapıyor.
Lan ya sen donuyorsun sen. Bu arabada nitro var mı nitro? Karbüratör var mı araba? Ne yapıyor lan arabaya?
Arabayı bırak lan! Arabayı bırak lan!
Çok güzel, çok güzel maşallah. Allah bozmasın.
Parçaları nereden buldunuz?
Parçala... Parçalara ödünç aldık.
Derya ablanın Instagram'ı Derya abla. Derya abla nereye düşürdün telefonu?
Bu ne lan?
Telefonum Şahin abimle denize gitmiştik. Orada da içmişti. Telefonum yanlışlıkla düştü.
Lan bira döktün telefona. İç.
Çok kötü kavga ettik.
Oğlum ne oldu?
Jandarmalık falan oldu.
Derya abla ben bu kadar beklemiyordum biliyor musun? Yani başına gelen olayın. O Ses Türkiye mi yapalım?
O Ses Türkiye yapalım.
O Ses Türkiye yapalım hadi bakalım. Benden başlıyor. Beni benden alırsan seni sana bırakma.
Aynı tabu.
Oğlum şu abi Ali'ye benziyor.
İçinde.
Ben yanarım yavrum sana, yavrum yanar yavrusuna.
Bravo. Hakkı Bey sizde sıra. Hakkı Bey süre bitiyor.
Hakkı Bey süre bitiyor süre.
Alo, telefonum sana açık. Kim o? Ara...
Saatler mi dolmuş yoksa babam?
Yallah a a a a a a.
Helal olsun.
Senin halin.
Yarışmadan sanki Hababam sınıfı.
Gerçekten starım yani gerçekten bak hiç
Şampiyon belli. İkinci kim diye düşündüm. Hakkı Bey'e veriyorum.
şey
Hakkı Bey'e veriyorum.
Bence Doğan abi.
Son olarak sizin oyunuz kaldı efendim.
Bir şey söyleyeyim mi? Ee, ben kız olsaydım Hakkı Bey'e verirdim.
Ne oluyor amına koyayım?
İşte bu.
Doğan Bey. Doğan Bey.
Doğan Bey iki oyla kazanıyor.
Ee, tamam bir şey rica edeceğim. Ee, bizim yayındaki arkadaşlar itiraz ediyorlar.
Aa.
Neye itiraz ediyorlar ya?
Haksızlık var diyorlar.
Kime?
Oynamaya itiraz ediyorlar. Haksızlık var diyorlar.
Kime haksızlık var?
Evet, doğru.
Hakkı Bey.
Siz bir şey mi kullanıyorsunuz? Bir şey mi kullanıyorsunuz? Bir şey kullanmayın. Bak uyarı geliyor.
Ben zaten oyumuzu oyumu size verdim Hakkı Bey.
var.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Son bir kapışma mı yapsak acaba ya? Son bir kapışma.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Adil gibi değil mi?
Çok teşekkür ediyoruz Doğan Bey'e. Çok
Maraş'tan bir haber geldi.
Muhteşemdi. Ya çok aradayım ya, çok aradayım. Bu sefer oyumu farklı kullanıp Doğan Bey'e oy veriyorum. İki oy Doğan Bey ve bir oy Hakkı Bey olmak üzere tekrardan kazananımız Doğan Bey seçiliyor.
Şimdi bir saniye. Ee, kendi chatinizin oyunu alıyorsunuz. Bizim chatin oyununa neden almıyorsunuz o zaman?
Doğru. Doğru söylüyor abi Hakkı abi. Doğru. Doğru. Biz burada yirmi bir bin kişi Hakkı abiyi tutuyoruz abi. Biz biz geleceğiz. Biz geleceğiz abi.
Hayır hayır. Hüsam Bey'in kitlesi
Husam yapı oluşturmuş. Hakkı abi de bu yapı mağdurlarından birisi. Husam yapı yapmış abi burada. Kabul etmiyoruz.
Var Kick'te ve öbür tarafta oranın oyuyla Doğan abi birinci oldu.
Tamam. Tamam alalım senin chat'in oyununu alalım hadi.
Tamam.
Bak şimdi e, Hakkı abicim bizim chatlerimiz oy vermiyor.
Evet.
Hüsam Bey'in chat'i oyluyor.
Evet.
Evet.
Hüsam Bey chatini biz buradan arı göremiyoruz. Kimin ne yazdığını nereden bileceğiz?
Doğru.
Anam Hakkı neymiş ömrümüzü yedik abi.
Doğan Bey'den bir yorum geldi.
Onun hakkı benim eşimi ye, hakkımı ye.
Bir, bir saniye, bir saniye. Peki, bile bile, bu haksızlığı bile bile neden oy verdiniz?
Helal amca konuş.
O kadar.
Helal.
Ne oldu Derya Hanım, hoşuna mı gitti? Doğan Bey kendisi söylemiyor. Playback yapıyor.
Güzel.
Hakkı gaza geldi.
Doğan abi sen playback yap.
Ah deli gönül Osman'ım.
Doğan Bey bir saniye. Doğan Bey program açtı, gerçek sesi değil.
Artık bunu anlaman gerek. Kazanamazsın. Kavga etmen boşuna.
Ben, ben senin gibi playback yapıyorum.
Neden Bay Anderson? Neden? Niye inat ediyorsun?
İkincisi ben senin gibileri elini tersiyle tokatlarım. Hadi.
Bu yarışmanın birinci, birinci şeyisi benim. Bunu kabullenin. Bunu kabullenin lütfen. Hadi kaybolun. Kaybol. Boşuna göre.
Metanetimizi koruyalım lütfen.
Onun metanetinin de.
Hakkı Kemal Kılıçdaroğlu gibi.
Onun da.
Abi Husam playback yaptığını biz kanıtlayacağız. Hakkı abi e, sen doğruyu konuştun. Bu düzeni bozmaya çalıştın. Biz seni tebrik ederiz.
Yayına davet ediyoruz abi.
Biz seni tebrik ederiz Hakkı abi. Helal olsun. Husam orada bir yapı oluşturmuş. Bu yapı mağdurlarından birisi de Hakkı abi oldu. Geçmiş olsun abi. Her şey düzelecek. Adam düzeni bozdu abi. Pilav bek. Vallahi güzeldi, ben eğlendim videoda. Ama nereye siz gidiyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz siz?